M H P lideri Bahçeli öyle bir açıklama yaptı ki sadece Aleviler değil birçok kesim şaşırdı.
Cemevinin ibadethane olarak tescili hususunda atılgan olmak, engelleri birer birer kaldıracak irade cesaretini sergilemek gerekmektedir.
Şimdi Ankara kulisleri kaynıyor. Peki Erdoğan Bahçeli'nin cemevleri açıklamasına ne diyor? Danışmanlarına sorduk, hemen anlatıyorum. Alevi örgütleri yıllardır cemevlerinin ibadethane sayılması için mücadele ediyor. Ama A K P iktidarı konuyla ilgili hiçbir adım atmadı. Ve bu adımların atılmamasında en önemli neden İslami kesimden etkili isimlerin ve bazı tarikat ve cemaatlerin konuya karşı çıkması. Hatta Erdoğan'ın iki bin on dört yılında yasal statü İslamiyet'te bölünmeye neden olur açıklaması hala hafızalarda. Peki şimdi Bahçeli'nin cemevleri açıklaması sonrasında Erdoğan ve A K P nasıl bir yol izleyecek? Muhabirimiz A K P'lilere sordu.
Erdoğan'a bir süre önce cemevlerin ibadethane olması durumunda atılacak yasal adımlara dair kapsamlı bir rapor sunuldu. Yani atılacak tüm adımlar Erdoğan'ın önündeki raporda. Tüm çalışma da hazır. A K P'de de genel kanı bu adımın atılabileceği yönünde.
Şimdi gözler Erdoğan'ın atacağı adımda.